Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. altı on iki Ekim haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Güneş burcunuzda ilerliyor, sizin döneminiz. Bu hafta doğan tüm terazi burçlarımızın da doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Evet, ay dolunay fazında. Hemen hafta başı zaten dolunayın etkileri hissedilmeye başlayacak. Pazartesi günü ay Koç burcunda, Salı günü sabah erken saatlerde yedi Ekim'de on dört derece Koç burcunda dolunay meydana geliyor. Özellikle bu hafta doğan teraziler için tabii ki önemli bir dolunay. Yükselen terazilerde yükselen burçları eğer on ile yirmi derece arasındaysa tabii ki daha güçlü etkiler alabilirler. Biraz hani ilişki dinamiklerinizde böyle bir aydınlanma, bazı önemli kararlar, dönüm noktaları olabilir sizin için. Dolunayla ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Yönetici gezegeniniz Venüs Başak Burcu'nda. sekiz Ekim dokuz Ekim'de Venüs'ün Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter'le güzel bir açısı var. Hani bu da kendinizi güvende hissetmenizi sağlayabilir. Çevrenizden, ailenizden, yakınlarınızdan ilgi ve destek alabilirsiniz. E, maddi manevi şanslarınız da olabilir tabii ki. Jüpiter'in Yengeç'te olması şu sıralarda biraz kariyer konularında da size güçlü destekler veriyor. Yani bu haftanın verimli günlerini sekiz Ekim'i dokuz Ekim'i değerlendirebilirsiniz. Cuma'dan itibaren ise Ay İkizler'de daha değişken, hareketli bir enerji verecek. Biraz hani seyahatler, yolculuklar, eğitim konuları, iletişim konuları hareketlenebilir hafta sonu. Bununla birlikte yine Venüs'ün bu sefer Satürn'le karşıtlığı var. Tabii ki bu enerjinizi biraz e, tıkayabilir sizin. Hani bir yorgunluk hissedebilirsiniz, böyle bir keyifsizlik hissedebilirsiniz, yorgun hissedebilirsiniz. Yani özellikle hafta sonu bazı planlarınızın ertelenmesi, bazı maddi manevi e, tıkanıklıklar hissetmeniz mümkün. O yüzden hani şartları çok zorlamayın. Kendinize dikkat edin, dinlenin, sağlığınıza da önem gösterin sevgili teraziler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.